Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir Zula videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün rastgele bir odaya girdim ve bugün girdiğim odanın ismi Yenene yüz k za diyor. Bakalım nasıl bir video olacak, göreceğiz bakalım. İlk V S'mizi atacağız. Yenersek yüz K'mızı alabilecek miyiz? Yenilirsek yüz K verebilecek miyiz? Bugün böyle bir video çekelim dedik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle bir A S yazalım bakalım arkadaşlar. Ben direkt F beş vereyim, o anlar zaten arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olup yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Açıklama kısmında ikinci P U B G Mobile Lite kanalım var. Ona da abone olursanız çok sevinirim. P U B G Mobile Lite oynayan herkesi o kanala bekliyorum. Arkadaşlar bu arada daha fazla Zula videoları istiyorsanız lütfen yorumlarda içerik verirseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, adam geldi bakalım. Adamın pingi var. Benim de pingim var. İnşallah güzel bir kapışma olacak. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız lütfen like atıp yorumlarda belli edebilirsiniz. Çok sevinirim. Dedim çok like ve yorum istedim. Bunlar benim için cidden çok önemli. Artık Zula'da gelişmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şöyle bir ilerleyelim. Bu adam beni anlamayacak ama. Neredesin kardeşim sen? Çok iyi. Geliyor geliyor geliyor. bir sıfır arkadaşlar. Epin is coming. Hadi bakalım. Başka ne alabilirim? A U G bir alayım ya. Yok ya, M P T'yi sevdim ben. M P T devam edeceğim. Artı altı M G M P T. Aynen kankam. M P T mi? M P T mi? Bunu bir yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. E, M P T mi diyorlar? Artı altı M P T mi diyorlar? Anlamadım ki. Kankam ne ara geliyorsun sen oraya? Gösterir misin? Çok iyi. Bu da gitti. iki sıfır. Arkadaşlar yüz k za geliyor. Eğer yüz k za'yı kazanırsak sizlere direkt çekiliş döşeyeceğim. Yemin ediyorum verirse. Üf. Arkadaşlar bu arada bir şey diyorum. Yakında hesap dizim videosu çekeceğim iki üç gün içerisinde. Hesabına hiç para yatırmamış kardeşlerim Instagram'dan yazarsa çok mutlu olurum. Ansızın direkt alıp çekebiliyorum ya da çekiliş oluyor. Lütfen arkadaşlar Instagram'dan attıktan sonra Instagram'dan takip edin beni. Bu çok önemli. Goodbye Maleva. Bak arkadaşlar direkt H S yiyecek. Oha. Tamam. Abi M dört A bir de kalkmış ki onun denginde bir silah alacaktım ya. Adil bir kapışma değil arkadaşlar açıkçası. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Bir kar alacağım, onu sinir edeyim var ya. Garanti bizde arkadaşlar bu saatten sonrası. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. üç sıfır oldu. Garanti. Hoppa. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Hadi. Gösterecek misin? Hoppa, bombayı kurdum. Adam nereden geliyor? Hop. Gördüm seni kardeşim. Çat. Kazandık. dört sıfır oldu. Arkadaşlar artık bizde ya. Sanırsam dört sıfır. Bu adam neyine güvendi de acaba bana yüz k za teklif etti, anlamıyorum ya. Neyine güvendin acaba kardeşim? Eğer o kardeşim bu videoyu izliyorsa yorumlarda bir bahset bakalım. Neyine güvendin kankam? Şöyle bir ilerleyelim. Şunu da yersen güzel olur.
Gel kardeşim gel. Ama bu arada sadece A'dan A olması lazım. Nereden geliyorsun sen? Ben de direkt bombayı kururum o zaman. Bak bak. Ah be, adamı gördüm. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi dört bir oldu. Eli verdik. Bir sevinsin bakalım. Yenene yüz k za demiş kardeşimiz. Alalım ve bu işi bitirelim. dört bir oldu zaten. Hadi bakalım başlıyoruz şimdi. İlerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim. Oha. Bu neydi kankam şimdi? Beni yüz k za'ya bunun için mi çağırdın? Cidden bunu böyle beklemiyordum. Arkadaşlar yüz k za'yı ben vermem böyle yaparsa. Adam hile açtı bize yani. Yani burada ne yapmamı bekliyorsunuz anlamıyorum ki. Nasıl bir şaşırma efekti vereceğim. Madem sen bana böyle geleceksin. Oha. Arkadaşlar. Adam yargı dağıtıyor şu an. Abi kaç saniyede kapıya geliyorsun? Ben şu an ne diyeyim ki yani? Bir şey de yazamıyorum. Ayıp yazıyorum. Bak ağla mağla yazıyor arkadaşlar. Susturulduğumuz için bir şey yazamıyoruz tabi ama yani. Neyse şu bombaya düşer. Oha. Yani şimdi buna da hile demeyen arkadaşlara ben inanmıyorum. Abi beni yüz k za'ya çağırıyorsun ve bana dört el veriyorsun, sonra hile açıyorsun. Cidden ayıp ya. dört dört oldu. Adam iki dakika otuz saniye içinde beni geçecek ya. Oha. Abi adam nasıl uçuyor? Bak bak. beş dört oldu. Ayıp lan sana. Ayıp lan oğlum. Bak adam ben kapıdan çıkmadan yanıma gelecek. Arkadaşlar ne diyeyim ki ben böyle bir şey. Abi size de böyle bir şey oluyor mu? Rastgele girdiğiniz sunucuda hile çıkıyor mu acaba ya? Bak. Adam bıçak attı kafama. Aga yapma bunu be. Arkadaşlar yüz k za'yı unutun. Yenmeyi de unutun. Bitti artık ya. Bu maç bu saatten sonra buradan dönmez. G G. Arkadaşlar G G. Lan be, belki vurabilirdim ya. Canı çok azdı. yedi dört. Helal olsun lan gene de. Ne diyeyim ki arkadaşlar, şu an moralim çok pis bozuldu. dört sıfır yenerken sekiz dört adam yapacak şimdi. Bu eli de alır. Ben şöyle bir önünde durayım da adam beni vurmasın. Of, bıçak attı, yemin ediyorum korktum ya. Çat diye bıçağı geçirdi adam, helal olsun. Zula yap artık bir şey şu hilelere. Zula yapma ya. Gitti yüz kazamı, benim yüz kazamı kim verecek? Of, bombaya düşürdüm hemen. Rastgele bir bombaya. <laughs> Şansa bombaya düşürdüm. Yemin ederim şansa bombaya düşürdüm. Şansım yaver gitti.
Gene gelecek. Oha. Adam arkamdan gelmiş. Ayıp lan sana. Adam dümdüz ateş ediyor. dokuz beş oldu arkadaşlar. Şerefimle, onurumla, gururumla maçı kaybediyorum. Olsun, sıkıntı yok. En azından onurumuz ve gururumuz var. Ne diyebilirim ki? Adam direkt arkadan vurdu. Arkadaşlar ona beş oldu. Ben şuna cidden aramıyorum. Adam bana yüz k za için oda kuruyor ve ben rastgele odaya giriyorum. Adamı üç sıfır dört sıfır yeniyorum. yüz k za gelecek diye çok mutluyum. Belki vermeyecek ama yüz k za'yı kazanacağım diye çok mutluyum, vermese bile. Ve adam sonradan bana hile açıp beni sekiz, e, ona üç ona dört yeniyor. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Cidden bunu gördünüz, bu ismi. T Tugayra Diablo diye bir isim. Banlanırsa güzel olur. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız bu tarz ama böyle hileye denk gelemeyeceğim bir V S videoları istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda bir hile çıktı gene. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.